Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Şimdi terk edilmiş köyün hikayesini anlatacağım. Bir gün bir zombi varmış. Bu zombinin adı Zeynep'miş. Köyünde kimseye istemiyormuş. Çünkü köyün tek sahibi oymuş. Ve köylüleri kaçırmak için bütün elinden gelen her şeyi yapmış. Ama köylüler gitmemiş. Bir gün Zeynep zombi gücünü kullanmış ve bütün herkesi öldürmüş. Ve bu Zeynep karşınızda.
Ben zombi Zeynep. Köyümde kimseyi istemem. Köyümü, gölünü, hepsini öldürürüm. Ve köyüme kimse bir daha adım atamaz. Bütün insanları öldürdüm. Kimse bir daha bu köyüme adım atmayacak. Siz bile. Eğer atan olursa onu ısırırım ve zombi olur, onu da öldürürüm. Şimdi gerçek yüzümü size göstereceğim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir makyaj yaptık. Yani zombi makyajımı, yani korkunç kız makyajımı hiç anlayamadım. Biz palyaço makyajı yapacaktık. Oyun oynarken aklımıza geldi bu. Ee, ondan sonra ablam böyle bir el becerileriyle şey yaptı. Ben palyaçoyu biliyorum ya, bir jokerler falan şuradan ağzını uzatırlar. Ben de ablama dedim ki abla bak şöyle yap dedim. Şöyle gidiyorum ya. Oradan şey oluyor. Arkadaşlar çok uğraştık ya. Güzel oldu mu? Terk edilmiş köyün kızıyım ama size iyi davranırım. Ama köyüme adım atarsanız iyi davranmam, sizi ısırırım. Sadece beni buradan izliyorsunuz. Eğer köyüme adım atarsanız size <gasps> yapacağım. Neyse ben köyüme döneyim hemen. O yüzden bay bay demek zorundayım.